Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme lekel hamdu bil iman ve lekel hamdu bil İslam ve lekel hamdu bil Kur'an ve lekel hamdu bi nebiyyike Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme amin. Nüzül sırasına göre tefsir dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nüzül sırasına göre 15. sure olan Kevser suresinde kaldık. Kur'an'daki diziliş sırasına göre 106. sure ve Mekke'de inen surelerdendir ve 3 ayetten oluşmaktadır. Sure şöyle başlamaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebtar. Bu surenin nuzul sebebine dair rivayetlerde As bin Vail'in Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle yolda karşılaşması sonucu arkadaşları sordular, yolda kiminle karşılaştın? As bin Vail dedi ki, ebter olanla, yani soyu kesilmiş olanla karşılaştım. Rivayetlerde Allah Azze ve Celle bunun bu söylediği üzerine bu ayeti indirmiş. Asıl ebter, soyu kesik olanın onlar olduğunu belirtmiştir. İmam Ahmet diyor ki bu sureyle alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kısa bir uyku uyudu ve sonra gülümseyerek uyandı. Niye güldün demeleri üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
<laughs> Az önce bana bir sure indirildi. Sonra da Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla şüphe yok ki biz sana Kevser'i indirdik. Suresini bitirinceye kadar okudu ve Kevser nedir bilir misiniz dedi. Onlar Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Şöyle buyurdu. O aziz ve celil olan Allah'ın, aziz ve celil olan Allah'ın cennette bana verdiği bir ırmaktır. Onun üzerinde pek çok hayır vardır. Kıyamet gününde ümmetim ona gelecektir. Onun kapıları yıldızların sayısı kadardır diyor. Kullardan biri aralarından çekilip alınacak olursa Rabbim o benim ümmetimdendir diyeceğim diyor. Bana senden sonra olmadık işler yaptı denilecek. Senden sonra olmadık neler ortaya çıkardıklarını bilemezsin denilecek diyor. Bu rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. 15. sure olan KEVSER suresi ve bundan önce Adiyat, daha öncesinde de Asr suresinde bunların arka arkaya gelmesinde bir hikmet var. Asr suresinde Rabbimiz zamana yemin ederek zamanın kıymetini bilmemizi bize bildiriyor. Adiyat suresinde ise harıl harıl koşturun, harıl harıl koşturan atlar, siz de aynı harıl harıl koşturarak Rabbinizin cennetine koşun demektedir aslında. Zamanınızın kıymetini bilin. Zamanınızın kıymetini bilin ki Allah'ın peygamberine vaat ettiği Kevser havzunun başında siz de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile o Kevser havzundan içesiniz. Eğer tembellik edecek olursanız, eğer koşturmayacak olursanız, eğer Allah'ın dininin hakimiyeti için çalışmayacak olursanız, eğer Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yapmayacak olursanız, eğer onun peygamberinin sünnetlerine uymayacak olursanız, eğer bu Kur'an'ın hakimiyeti için çalışmayacak olursanız, Kevser havuzunun başından kovulacaksınız. Ve kovulduktan sonra da o sudan içemeyeceksiniz. Şüphe yok ki biz sana Kevser'i indirdik. Kevser, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme cennette verilmiş olan bir havuzdur. Deminki rivayette de okuduğumuz gibi öyle bir havuz ki okyanuslardan daha büyük. Okyanuslardan daha büyük ve onun başında taslar olacak. Yani bardaklar, herkesin gelip rahatlıkla oradan su içebileceği bardaklar. Fakat oraya yanaşacak olan bazı kimselerin oradan uzaklaştırılacağı söyleniyor.
Kimlermiş oradan uzaklaştırılanlar? Peygamberimize tabi olmayanlar, Peygamberimizden sonra fıskı fucura dalanlar, Peygamberin dinini bozanlar, ifsad edenler, kendi kafalarına göre kanunlar koyanlar, Allah'ın hükümlerini çiğneyenler, kendi kafalarına göre demokrat hükümler koyanlar, Allah'ın hakimiyetini kaldırıp kendi ideolojik sistemlerini kuranlar. Bunlar ne kadar Müslümanız deseler de o gün Allah'ın kanunlarına uymadıkları için, Allah'ın kanunlarının dışındaki kanunlarla hükmettikleri için Havz-ı Kevser'den kovulacaklar. Ve o halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes diyor Rabbimiz. Rabbin için namaz kıl. Yani namaz müminin miracı. Yani namaz Peygamberimizin tabiri ile gözümün nuru diyor namaz için. Namaz benim gözümün nurudur diyor. Eğer diyor ahirette mizanda kulun amellerinden olan namaz eğer tam değilse onun amel defteri didik didik edilir diyor. Eğer namazı tamam ise ve o namazı ikame etmiş ve o ikame ile hayatını idame ettirmiş ise defterine hızlı bir şekilde bakılır, seri bir şekilde hesabı görülür ve inşallah cennete girdirilir bu kul. Rabbin için namaz kıl diyor ve kurban kes diyor Rabbimiz peygamberine hitap olmakla beraber onun yolundan giden bütün ümmetine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban geldiği zaman, yani kurban bayramında iki tane koç alırmış. İki koçtan bir tanesini ümmeti adına kestirirmiş. Bir tanesini de Ali Muhammed, yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyti adına kestirirmiş. Ve başka bir rivayette diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, imkanı olup da kurban kesmeyen bizden uzak olsun. İmkanı olduğu halde kurban bayramında kurbanını kesmeyen bizden uzak olsun diyor. O yüzden kurban ibadeti çok önemli bir ibadet. Nasıl ki namaz ibadeti çok kıymetli bir ibadet, aynı şekilde kurban ibadeti de kıymetli bir ibadet. Aynı şekilde diğer İslam'ın şartları da çok kıymetli. Nasıl ki namaz emredilmiş, nasıl ki zekat emredilmiş, nasıl ki hac emredilmiş, kurban da aynı şekilde. Rabbin için kurban kes diyor Rabbimiz.
Yani Allah'ın sana verdiği nimetlere şükür olsun. Belki de eğer Allah Azze ve Celle İsmail Aleyhisselam'ı bir koç göndermek suretiyle kurban edilmekten kurtarmasaydı, belki de bugün insanlar kurban edilecekti. Allah bize merhamet etmiş ve bizi canlı canlı boğazlanmaktan kurtarmış ve bizim boğazlanmamız yerine semadan kurbanlık koç göndermiş. Ve bugün hem bunları kurban ediyoruz Allah için, hem de onların etlerinden yiyoruz, hem de onların yünlerinden giyiyoruz, hem de onların sütlerinden içiyoruz, peynirlerinden kullanıyoruz, yiyoruz, derilerinden istifade ediyoruz. Rabbimiz ne güzel bir varlık yaratmış bizim için. Ve bu yaratık gözünü bile kırpmadan Rabbi için boynunu uzatıyor ve kendini kurban ediyor. Ne güzel bir yaratık bu kurban. Eğer bir Müslüman, bir mümin kul, eğer o kurbanlık koç gibi kendini Allah yolunda kurban edemeyecek olursa, çünkü Rabbimiz ne buyuruyor ayet-i kerimede? Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennete girmeleri karşılığında satın almıştır buyuruyor. Eğer bizler de canımızı ve malımızı Allah yolunda kurban etmeyecek olursak, kendimizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kurtaramayız. Bizler de kendimizi Allah'ın dini için feda etmeliyiz. Çünkü Rabbimiz bir ayeti kerimede buyuruyor ki, insanlardan öyleleri var ki, öyle insanlar varmış ki Allah'ın yarattığı öyle insanlar. Bunlar nasıl insanlarmış? Şöyle özellikte insanlarmış. Kendilerini Allah için feda ederlermiş. Kur'an-ı Kerim'de ayette aynı böyle tabir ediliyor. Öyle insanlar varmış ki kendilerini Allah için feda ederlermiş. Ve Rabbimiz buyuruyor ki Allah kullarına çok şefkatli ve merhametlidir buyuruyor. Sen kendini Allah için feda edeceksin de Allah sana şefkat ve merhametle muamele etmeyecek mi zannediyorsun? Rabbimiz bizatihi ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Sen kendini Allah'a feda et. Sen malını Allah'a feda et. Sen canını Allah'a feda et. Sen aile efradını Allah'a feda et. Zaten senin değildi. Dün bir bebektin, bir hiçtin. Hatta atılası bir meniydin. Allah sana insan olma şerefini verdi.
Seni bir meniden yarattı. Seni bir bebek olarak doğurttu. Seni çocuk olarak büyüttü. Bu yaşa geldin de kendini bir şey mi sandın? Ve Allah'a isyan eder oldun. Eğer bu halden vazgeçmeyecek olursan, eğer Allah'ın emir ve yasaklarına uymayacak olursan, eğer Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i okumayacak ve ona göre hayatını idame ettirmeyecek olursan, Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede de buyuruyor ki, işte o gün Allah'ın edeceği azabı hiç kimse edemez. İşte o gün, o gün hangi gün? O gün senin ruhunun cesedinden çekildiği gün, o gün senin ölümle karşı karşıya kaldığın gün, o gün senin canının alınıp cesedinin yerlere yığıldığı gün, o gün senin toprağa sokulduğun gün, o gün Allah'ın edeceği azabı hiç kimse edemez. Sen bir meniden yaratıldığını unutmayacaksın. O istedi, seni yarattı ve bu dünyaya gönderdi. O istiyor ve istediği zaman seni bu dünyadan alıyor. Sen Allah'a mahkumsun ve sen Allah'ın emrine uymaya mecbursun. Şayet uymayacak olursan, şayet mahkum olmadığını zannedecek olursan, o mezara girene kadar sana verildi o süre. Ve o mezarda artık o gün Allah'ın edeceği azabı hiç kimse edemez. Düşün, seni yaratan Allah, düşün, senin organlarını kontrol altında tutan Allah, senin kan dolaşımına müsaade eden Allah, senin sinir sisteminin hareket etmesine müsaade eden Allah, senin yediklerini midende sindirmene müsaade eden Allah, senin o yediklerini sana enerji olarak veren yine Allah ve bunların hepsinin sonucunda bir enerji elde ediyorsun. O enerjini ya Allah'ı razı ederek tüketeceksin ya da Allah'a düşmanlık yolunda kullanacaksın ve Allah'ın azabına duçar olacaksın. Eğer aklımız varsa Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e uygun bir hayat yaşarız. Allah'ın peygamberinin izinden adım adım takip ederiz. İnanmıyor muyuz Allah'ın varlığına? İnanmıyor muyuz bu kitabın Allah'ın kitabı olduğuna? İnanmıyor muyuz bu dünyayı ve bu kainatı bir yaratıcının olduğuna?
İnanmıyorsanız yandınız. İnanmak için sebebiniz çok, inanmamak için hiçbir sebebiniz yok. Çünkü bir nokta dahi kendi kendine oluşamazken bu koskoca dünya, şu güneş, şu yıldızlar kendi kendine olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Şu güneş bir otoritenin emri altında olamaz mı diyorsunuz? Bu güneş kafasına göre mi takılıyor diyorsunuz? Allah'ın çizdiği bir zamanda batıyor, Allah'ın ona verdiği izinle tekrar doğuyor ve bir gün o güneşe doğmamak üzere batış izni verilecek. Peki güneş battığında siz o güneşi geri getirebilecek güçte misiniz? Hiç kimsenin bu güneşe yetecek gücü yok. Ne insanlardan ne cinlerden. Ve bu güneş kendi kendine de orada işlem yapıyor değil. Demek ki bir güç var. Demek ki bir kontrol mekanizması var. İşte bu Allah'ın kontrolünde olan bir yaratık. Ve bu yaratığın önünde hiç kimse duramaz. Hiç kimse onun ışığını söndüremez. Hiç kimse onu bulunduğu yerden indiremez. Hiç kimse onu oradan yok edemez. Madem ki ey insanoğlu bu kadar acizsin, gel o güneşi yaratan Rabbine iman et ve teslim ol ve huzura er. Gel Rabbinin kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e uy, Peygamberi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin gittiği yoldan git ve kendini kurtar. Çünkü o gün Allah'ın edeceği azabı hiç kimse edemez. Hiç kimse edemez. Ve Rabbimiz 3. ayette diyor ki, şüphesiz ki soyu kesik olan sana buğz edenin kendisidir. Sana buğz eden, senden nefret eden, senin davana karşı sana meydan okuyan soysuz asıl odur diyor, soysuz. Asıl soyu kesik odur diyor. Asıl karaktersiz odur diyor. Asıl şeref yoksunu odur diyor. Çünkü sen Allah'ın davasını gütmektesin. Çünkü sen kendi kafana göre bir iddia ile çıkmamışsın. Çünkü sen Allah'ın dediği olsun demektesin. Çünkü sen Hazreti Muhammed'in izinden gitmek istemektesin. Dün senin peygamberin olan Hazreti Muhammed'e bu soysuzlar hakaret ediyordu, onunla mücadele ediyordu, ona olmadık işkenceleri reva görüyordu, ona olmadık suikastleri düzenlemeye kalkıyordu. Fakat sonları nasıl oldu?
o soysuzların soyu kesildi ve kimisinin kellesi kopartıldı, kimisinin organları delik deşik edildi, kimisi ikiye bölündü ve Bedir kuyularına bir çöp gibi atıldı. Yarınlarda da aynı şeyler geçerli olacak. Bugünün soysuzları, bugünün din düşmanları, bugünün Allah'ın kanunlarını kaldırıp da bizim dediğimiz olacak diyenleri aynı dünkü soysuzlar ve karaktersizler gibi soyları kesilecek. Aynı onlar gibi gebertilecekler ve cehennemin dibine gönderilecekler. Ama Allah'ın bizatihi canlarını alıp cehenneme göndermesiyle, ama Allah'ın müminlerin elleriyle canlarını alıp canları cehenneme gönderilmesiyle bunların soyu kesilecek. Hep böyle devam etmeyecek. Ya da Allah onları birbirine kırdıracak. Çünkü eğer Allah yeryüzünde insanların bazısını bazısıyla def etmesi olmasaydı diyor Rabbimiz ayette, yeryüzü fesada uğrardı. Yeryüzü fesada uğrardı diyor. Evet, bugün de yeryüzü fesada uğramış durumda. Bugün de yeryüzünde zulüm almış başını gitmekte. Faiz, içki, kumar, zina, uyuşturucu, her şey had safhada. Demek ki zaman yaklaşıyor. Demek ki bu soysuzların sonu yaklaşıyor. Çünkü ne zaman bu soysuzluk, bu çirkeflik, bu başıboşluk ne zaman zirvelere tırmanmışsa Allah ya bir azap göndermek suretiyle helak etmiştir ya da Müslümanları o şerirlerin üstüne musallat ederek onların üzerlerine onları galip kılarak onların canlarını cehenneme göndermiştir. Dün nasıl böyle olduysa bugün de olabilir. Yarınlarda da olmaya devam edecektir. Çünkü Allah aynı Allah, insan aynı insan, şeytan aynı şeytan, kanun aynı kanun. Allah'ın sünnetinde bir değişiklik bulamazsınız. Çünkü Allah her şeyi gözetlemektedir ve her şey Allah'ın gözetimi altında gerçekleşmektedir. Ey mümin Müslüman kardeşlerim, umutsuzluğa kapılmayın. Allah'ın kitabına uygun bir hayat yaşamaya bütün gücünüzle çalışın. Allah'ın dininin hakimiyeti için harıl harıl çalışın. Tembellik yapmayın. Zamanınızı boşa geçirmeyin ki Yarın ahirette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inin etrafında siz de toplanın. O Kevser suyundan kana kana için. Eğer tembellik yapacak olursanız, eğer Allah'ın hükümlerini görmezden gelecek olursanız, eğer peygamberinizin izinden gitmeyecek olursanız, yarın sizi ateş beklemektedir. İsterseniz peygambere iman ettiğinizi iddia edin. Çünkü Rabbimiz kendi kitabında, ayetinde diyor ki, ey Resulüm, o seni takip edenlere, o beni sevdiğini iddia edenlere söyle, eğer beni seviyorlarsa sana uysunlar. Sana uysunlar. Eğer bugün ben Allah'ı seviyorum, ben Müslümanım diyen, ben ibadetlerimi yapıyorum, ben bu dinin hakimiyetini istiyorum diyen kişilerden iseniz ve peygambere uymuyorsanız, peygamberinizin sünnetine uymuyorsanız, peygamberinizin hayatını bilmiyorsanız, peygamberinizin hadislerini okumayıp onlarla amel etmiyorsanız, Allah'ı seviyorum iddiasında yalancısınız. Bunu bizatihi Rabbimiz kendi ayetinde söylemektedir. Ey Resulüm, onlara söyle, eğer beni seviyorsanız, eğer Rabbinizi seviyorsanız bana uyun de onlara. Eğer bir kimse Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsa peygambere uymak zorunda. Eğer peygambere uyacak olursa Allah onu sevecek. Eğer Allah o kimseyi sevecek olursa onun günahlarını bağışlayacak ve onu razı olduğu cennetine sokacaktır. Eğer biz de o cennete girmek istiyorsak, eğer biz de Peygamberimizin Havz-ı Kevser'inin başında, etrafında Peygamberimizle beraber o lezzetli ikramdan kana kana tatmak istiyorsak ne yapacağız? Zamanımızı iyi kullanacağız. Rabbimizi razı etmek için harıl harıl çalışacağız ve inşallah Rabbimizin peygamberine vaat ettiği Kevser havuzunun etrafında Peygamberimiz ve onun ashabıyla beraber bizler de toplanıp kana kana o Kevser'den içeceğiz inşallah.
Rabbim kendi kitabıyla amel edenlerden, onu hakkıyla yaşayanlardan, hakkıyla tatbik edenlerden cümlemizi eylesin inşallah. Rabbim Filistin'de başlayan savaşı İslam'ın lehine, kafirlerin aleyhine çevirsin. Rabbim dünyanın her yerinde başlayan savaşları İslam'ın lehine, kafirlerin aleyhine çevirsin. Şeytanı ve şeytanın dostlarını kahru perişan eylesin inşallah. Ve ahiri davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka Allahumma ve etubu ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel hadirin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.